Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kova Burcu Mayıs iki bin yirmi üç burç yorum yapacağız. Kova burçlarının aşk ve kariyer hayatlarına bakacağız. Mayıs ayında sizleri neler bekliyor bunları göreceğiz. Yine her zaman olduğu gibi benim bütün güzel niyetlerim kanala abone olan arkadaşlar için diyorum. Şöyle çok az daha karıştıracağım kartlarımı. Evet, başlayalım bakalım sevgili Kova burçları için. Asılan adam, kupa altılısı, kılıç ikilisi, kılıç sekizlisi. Arkadaşlar, sizin geçmişten gelen bir ilişkiniz var. Yani şu anda bu tabloda görünen sevgili Kova burcu arkadaşlarımın şu anda mevcut durumda süren bir ilişkileri var diyor kartlar. Ve bu ilişki artık sizi köşeye sıkıştırmaya başlamış. Yani kendinizi bu ilişkide yalnız hissediyorsunuz, kötü hissediyorsunuz ve e, bitiremiyorsunuz da, çıkış noktası da bulamıyorsunuz. Çünkü karşı tarafı çok önceden, çok eskiden beri tanıyor olabilirsiniz. Karşı tarafla olan bağınız gerçekten çok uzun yıllara dayanıyor olabilir diyor kartlar. E, şu anda bu insanla ilgili bir ikilem içerisinde olduğunuzu görüyorum ben sizin. İlişkiyi sürdürmek veya arkanızı dönüp gitmek arasında kalmışsınız. Peki kartlara şunu soralım. E, arkanızı dönüp gittiğiniz senaryoda ne olur, ne yaşarsınız? Bir bunu görelim. Tılsım Kraliçesi, Dünya Kartı, Joker Kartı, Değnek Altılısı. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle, siz arkanızı dönüp gittiğiniz noktada ilk başta bir e, bocalıyorsunuz. Hani doğru bir şey mi yaptım, yanlış bir hamle miydi yaptığım hareket diye bocalıyorsunuz. Fakat sonrasında o kadar rahat ediyorsunuz ki ilk zamanlar böyle karşı tarafın o size ilk e, zamanlar o ilişkinin başlarında gösterdiği ilgiyi özlüyorsunuz. O alakayı özlüyorsunuz. Hani barışmak istiyorsunuz ama sonradan sıfırdan yepyeni bir başlangıç yapıyorsunuz hayatınıza. Özgürlüğünüzü hissediyorsunuz, geri kazanıyorsunuz. Kendinizi gerçekten çok uzun zamandır ilk defa özgür hissediyorsunuz diyebilirim. E, ferahlıyorsunuz çünkü bu insan size şuradaki kılıç sekizlisindeki noktaya getirmiş. Yani sizi gerçekten içinden çıkılmaz bir noktaya getirmiş. Elinizi kolunuzu bağlamış ve e, siz bu insandan kurtulmak için İkilemdesiniz şu anda ve gerçekten bu durumu yaşayan bir arkadaşım var şu anda bu arada. Bu e, çok enerji aldığım bir arkadaşıma nokta atışı gidiyor olabilir. E, benim de kendisine kartlar aracılığıyla önerim olsun. Kendisinin şu anda ikilemde kalmış gibi hissetmesin ve gerçekten rahatlayacağı yolu seçsin diyebilirim. Peki burayı kaldıralım, devam edelim sevgili kova burçları için. Değnek Prensi, Ermiş kartı, Değnek Dokuzlusu, Aziz kartı. Arkadaşlar sizin e, beklediğiniz bir haber var. Biriyle ilgili. Yani ya bu aşk ilişkisiyle ilgili e, aileler ikna edilmeye çalışılıyor. Evlilik aşamasındasınız. Hani karşı tarafın ailesini ikna etmeye çalışıyorsunuz. E, ya da kendi ailenizden birini ikna etmeye çalışıyorsunuz. Özellikle ben baba figürlerinin ikna edilmeye çalışıldığı bir süreçte olduğunu gördüm bu ilişkide. E, bu nedenle birazcık sıkıntılısınız ama o beklediğiniz haber geliyor diyor arkadaşlar kartlar. Peki nasıl bir haber olacak? Bu kabul edilecek misiniz? Ona bakalım. Aşıklar kartı, Kupa Prensi, İmparatoriçe kartı, Kupa Onlusu. Çok güzel bir haber geliyor arkadaşlar. Siz büyük büyük bir ihtimalle evlilik aşamasındasınız. Evlilik arefesindesiniz. Ve e, karşı tarafın ailesi biraz sıkıntı yaratacak diye korkuyorsunuz. Ama e, siz birbirinizi o kadar seviyorsunuz ki yani aşklar kartı geldi. Daha ne gelebilir? E, partneriniz bu arada yengeç, akrep, balık, su grubu burcundan birisi olabilir. Sizinle de çok uyumlu diyebilirim. Yani sizi çok beğeniyor, siz onu çok beğeniyorsunuz. Mükemmel bir uyum söz konusu burada. E, bu ilişkinin ben çok uzun süreli bir ilişki olacağını görüyorum. O beklediğiniz haber de geliyor. Evliliğe kadar gidebilen bir ilişki buradan çıkabilir. Devam edelim. Kılıç ası. Aa, kovalar bu ay evleniyor mu? Ne yapıyor? Şeytan kartı. Güç kartı. Kılıç yedilisi. Hmm, arkadaşlar. Burada e, evliliğin sorumluluklarından kaçan bir kova burcu arkadaşım var. Ya da partneri evliliğin sorumluluklarından, evliliğin sorumluluklarını almaktan kaçan bir kova burcu arkadaşım var. Siz çok üzülüyorsunuz. Gerçekten kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. Hani ne olacak, nasıl bitecek diye. Peki bu senaryo nasıl çözülecek? Bir ona bakalım. Çünkü gerçekten çıkamamışsınız içinden. Ay kartı, Kılıç dörtlüsü, Tılsım ikilisi, İmparator kartı. Aa, arkadaşlar karşı taraf o kadar e, egolu ki, o kadar egolu ki egosundan yanına yaklaşılmıyor. E, bunun dışında bu insan da yengeç, akrep, balık burcundan olabilir. Çok büyük bir belirsizlik var burada. Siz bu insanı bekliyorsunuz ya, hani işte evlilik teklif edecek ya da biz evleneceğiz, işte adım atacağız, bir şeyler olacak diye. O durumlar e, çok zor. İnanılmaz zor. Beklemeyin yani. Önermiyorum. Kartlar da önermiyor. Bu insanın kafası Leyla çünkü aklı bir karış havada. Şu anda böyle bir şey düşünmüyor. Gündeminde yok böyle bir şey. Ki neden düşünmüyor? Düşünmüyorsa neden siz böyle bir şey var sanıyorsunuz? Ona bakalım. Adalet kartı, ölüm kartı, kılıç şövalyesi, kupa yedilisi. E çünkü kendisinin gözü şu anda dışarıda. Üçüncü kişilerde. Üçüncü de değil yani. Beşinci, altıncı kişilerde falan. Ee, evliliğin sorumluluklarını alabilecek birisi değil bu insan. Bu olgunlukta birisi değil. Bu insan terazi, ikizler, kova burcu da olabilir. Sizin burç grubunuzda da hava grubu burcundan da olabilir. Ee, ama kartlar diyor ki olması gereken olacak. Yani bu ilişki bitmesi gerekiyormuş zaten. Ee, yapamıyormuş karşı taraf. Hani sizi kırmamak için belki de evlilik için tamam dedi, okey dedi zamanında ama şu anda yapamayacağını fark etmiş ve bu insanla bir ilişki olmayacak dedi kartlar. Peki kova burçları için şöyle bir kere daha kart çekelim. Abone olmayan varsa arkadaşlar buraya kadar aşağıdan abone olursak çok sevinirim. Kılıç Prensi, Kupa Kraliçesi, Değnek Dörtlüsü, Tılsım Dörtlüsü. Şimdi bu ay e, büyük bölümü kovaların kolektif için büyük bir bölümü evleniyor diyebilirim. Kalıcı ilişkiler e, ayınız olacak sizin Mayıs ayı. Ama bunlar öyle bir anda gökten zembille düşmeyecek tabii ki. Sizin Nisan ayında emek verdiğiniz, çabaladığınız, tohumlarını attığınız ilişkilerin devamı olacak bu ilişkiler. Bu anlamda Mayıs ayında başarılı iş ortaklıkları yapılabilir, iş kurabilirsiniz, bir işlerinizi büyütebilirsiniz. Okulla ilgili, sınavla ilgili beklentileriniz varsa olumlu geri dönüşler, cevaplar alabilirsiniz. İş görüşmesi yaptıysanız olumlu geri dönüşün yanı sıra gireceğiniz işte kalıcı olabilirsiniz diyor kartlar. Çünkü ben size haber bekliyor olarak gördüm ama genel olarak kova burçlarının birçoğunun ben Mayıs ayında evlilikle ilgili aksiyon alacağını, adım atacağını gördüm. Evet arkadaşlar, abone olan arkadaşlar için bütün güzel iyi dileklerimin hemen çıkmasını, bütün buradaki olumlu senaryoların çıkmasını diliyorum. Görüşmek üzere.